Şu Dacia'yı az bir arkadaş ittireceğim ben. Yapacak bir şey yok. Kardeş kör nokta görmedim. Siz gördünüz mü arkadaşlar? Ben görmedim. Buranın yakacak ihtiyacı olarak kullanacaklar herhalde arkadaşlar. Şurada da bir polis merkezi var. Nasıl polis merkezi? Senin Allah cezanı versin. Görmüyor musun be oğlum? Evet arkadaşlar, herkese merhabalar. Bugün aylar sonra garajından çıkan Axor 1840 ile birlikte dünyanın en büyük ağacını taşıyacağız arkadaşlar. Şöyle göstereyim size yükü ama nasıl taşıyacağız bilmiyorum. Ve şöyle bir şey söyleyeyim size, yine gerçek hayatta var olan bir yola gideceğiz arkadaşlar. Bu rampa gerçek hayatta yabancı ülkelerin bir tanesinde varmış. Stinjau diye yazdığınız zaman çıkıyor hatta, öyle bir yol yani. Biz de bu yolu oyunda tırmanacağız inşallah. Gerçek hayatta da burada kalan kamyonlar, tırlar vesaire varmış arkadaşlar. Ama tabii ki Türk şoförüne imkansız diyeceksiniz. Sonra oturup izleyeceksiniz. Biz kalır mıyız? Asla arkadaşlar. Şimdiden başarabileceğimize inanan tüm arkadaşlar beğenileri yapıştırdılar bile. Onlara çok teşekkür ediyorum ayrıca. Hadi bakalım Axor'um, şöyle aşağıdan bir hızımızı alalım gidelim arkadaşlar. Dip gaz. Şu andan itibaren daha vites yükseltmeyeceğim. Bakın 5. viteste tepeye kadar tırmanmaya çalışacağım. Arkadan gelen bir Dacia var. Arabam Dacia. Allah kahretmesin ya. Bu arabayı ne zaman görsem aklıma bu şarkı geliyor arkadaşlar. Bak bak tampon yapıyor bak. Bak tampon yapıyor bak. Frene bir koysam yapışacak bak tampona. Frene bir koysam yapışacak tampona bak. Aha, arkadan da o otobüsler gelmeye başladı. Şu anda tek temennim biz o dünyadaki, gerçek dünyada var olan o rampaya gitmeden önce o rampada bir trafik oluşmaması arkadaşlar. İnşallah yol boş olursa çok daha rahat çıkacağımıza inanıyorum ben Axor 1840 ile birlikte. Evet, o rampaya da geldik. Gördüğünüz gibi insanlar var. Fotoğraf, video falan çekiyorlar. Burada yolda kalan kişileri çekiyorlar arkadaşlar. Bu nasıl bir fantazi bilmiyorum. Düşünsenize adam yolda kalmış. Yandan birisi bu adamı çekiyor. Çok ayıp ya. Böyle bir şey olabilir mi ya? Dur bakayım hemen şuradan doğru şöyle. Aha, ben bir geniş almaya çalışacağım. Başkan ama oraya girme başkan. Sen oraya girersen ben nasıl döneceğim? Bak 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 beni yavaşlattılar. Bak Allah'ın cezaları. Bak beni yavaşlattılar arkadaşlar. Gördünüz değil mi? Dacia girme arkama Dacia. Allah senin cezanı vermesin. Bizim araba kaldı arkadaşlar. Bir dakika, diferansiyeli de kilitledim. Bir saniye. Ya Dacia senin gireceğin yere bak. Direksiyonum yerinden çıktı Dacia sinirinden. Bak yine geçen videoda ettiğim küfür edeceğim bak. Bak tavuk diyeceğim bak. Bak kendimi zor tutuyorum. Bir saniye şu Dacia'yı az bir arkadaş ittireceğim ben. Yapacak bir şey yok. Kardeş kör nokta görmedim. Siz gördünüz mü arkadaşlar? Ben görmedim. Ben görmedim. Kör noktaya girmiş yani. Girmeyecekti oraya. Oraya girmeyecekti arkadaşlar. Bir saniye. Aha, şöyle tam bir kez daha en genişten doğru bir deneyeceğim abi. Teyzecim, teyzecim çekil, yemin ediyorum bak bu amcama benzemez. Aa, öldürür bir altına aldım yani. Dikkat et şuradan. Aha, şöyle köşeye doğru. Başkan, başkan Kameraya çekeceğini az bir şuradan çekilsen de ben oraya doğru gitsem kötü mü olur? Bak Dacia'cı hala arkama giriyor arkadaşlar bak. Bak hala arkama giriyor. Görüyor musunuz? Canına susamış bak bu Dacia'cı. Ay Allah'ım ya Rabbim. Bunları bize sayıyla veriyorlar arkadaşlar. Şaka gibi ya. Vallahi şaka gibi. Bunları bize sayıyla veriyorlar. Bak bak. Hadi aslanım Axor'um sen de çık şuraya da gözünü seveyim bir yolumuza bakalım. Aha gidiyorum lan galiba. Vallahi gidiyorum. Allah Allah cezanı vermesin. Dur. Yine başladı. Dacia'yı görüyor musunuz? Yemin ediyorum bu Dacia sanki böyle sinirlerimizi bozmak için burada gibi ya. Şaka mısın abicim sen? İki sefer vurdum hala geliyorsun ya. Arkadaşlar bir şey diyeceğim. Bu dorseyi şöyle az bir duvara doğru yanaştıracağım. Bak ısrarla dorsemin arkasına giriyor. Şaka gibi adam ya. Şaka gibi hala dorsenin arkasına giriyor. Oğlum sen manyak mısın? Sen manyak mısın? Beni mi trollüyorsun sen? Arkadaşlar birazcık dağa taşa duvara dayadım dorseyi. Yapacak bir şey yok. Çünkü burada büyük bir felaket yaşanıyor şu anda. Tamam. Gel böyle Axor'um. Az köşeden gel. Vallahi zıplaya zıplaya geliyor Axor'um. Haydi koçum. Anam araba geldi karşıdan. Laman çekil şuradan la. Oğlum çıkıyordum az daha. Bir çekil şuradan işte ya. Durun arkadaşlar bir saniye. Galiba aldım ama ben yükü buradan. Şöyle hafiften de bir aşağı doğru kırdım mı? Tamam. Başkan çekilin, ezileceksiniz. Ablacım sen ne izliyorsun? Hadi bu adamlar tıra merakı var, bir şey var. İzliyorlar. Senin ne işin var koskocaman tırın çıkamamasıyla? Ben anlamadım ki ya. Hadi Axor'um benim. Hadi Axor'um. Çekti çekti arkadaşlar. Tamam aldı. Şu anda birinci viteste. Birinci viteste abi. Şu anda rampayı sarmaya başladık. Şükürler olsun. Bir an ömür boyu oraya çıkamayacağız zannettim arkadaşlar ama başardık. Ya başaramasaydık. Bu arada bu Axor 1840 modu yine benim oyunda en sevdiğim araçlardan, baksanıza şey göstergesine kadar hepsi Türkçe ve çok iyi detaylandırılmış bir araç arkadaşlar. Axor'la yine daha fazla video görmek isterseniz lütfen yorumlarda belirtin. Ayrıca şu rampayı çıktık ya arkadaşlar. Bir beğeni hak ettik sanki. Dayıcım takacak ama al gitti aynen. Aynen gitti. Mutlu musun yani? Ya rampa çıkana az saygı be abicim ya. Bu saatten sonra biz mi öğretelim size bunları ya? Ya rampa çıkan adama saygı duyulur arkadaşlar. Ayıptır, günahtır ya. Arkadaşlar Axor sizce bu rampanın hakkını verdi mi? Yine yorumlarda belirtin. Büyük ihtimalle buraya böyle şey nasıl desem Iveco ile falan gelseydik, hani Iveco ile çıkartmaya çalışsaydık büyük çok yüksek ihtimalle çıkamazdık o arkadaki rampayı. Yani ben bu rampayı genelde Axor'la çıkıyorum. Şu bir de toprak yollu ölüm haritam var. Ölüm yolları haritam var. Orayı da genelde arkadaşlar Scania ile oynuyorum. Yani bu arabalar dışında birazcık zorlanıyor diğer araçlar. Volvo'ya da haksızlık etmeyelim ama daha önce hiç rampaya tırmandık mı Volvo'yla bilmiyorum. Siz yine istemiş olduğunuz araçları yorumlarda belirtin. Yaklaşık 105 ton yükümüz var şu anda arkamızda arkadaşlar. Tomruk yükü, dünyanın en büyük ağacını taşıyoruz. Bundan daha büyüğü yok. Maşallah baksanıza arkadaşlar. Baksanıza bundan daha büyüğü varsa ne bileyim yani arkadaşlar. Kaç tane ulan bu tomruğu sadece 3 tane halat mı tutuyor şimdi? Sadece 3 tane halat mı tutuyor bu kadar tomruğu arkadaşlar? Aha önümüzde tır var. Hatta bir tır da onu sollamaya çıkmış. Burada hafif yolun eğimi böyle çok az bir düzleniyor. Ben bir vites daha yükseltmeye çalışacağım. İnşallah yer. Hadi hadi hadi. Tamam aldı aldı aldı. Aldı arkadaşlar. Bunların tampona yapışacağım şimdi.
Bas lan. La basın la, beni yavaşlatmayın la, yürüyün la. La yürüyün la, beni yavaşlatmayın la. Bunlar bizi şimdi yavaşlatacak arkadaşlar. Başkan sen de sollayacaksan solla hadi. Ay ben sizin yapacağınız için ta içine tükürüm be abi. Ablacım basıp sollasana şu öndekini. Bak sıkıştırdınız beni burada ya. Ya oraya çıktıysan sollayacaksın. Bu kadar da olmaz ki ama ya. Makasa da giremiyorum arkadaşlar. Makasa da giremiyorum. Altımda bir taksi olsa şu mesafe yeterli biliyorsunuz ama. Şimdi ben sollamaya çıkıyorum inşallah. Allah'ın izniyle bu arkadaşı birazdan sollayacağım. Şu rampayı bir çıkalım. Burada vites yükseltmek istemiyorum. Burası çünkü sıkıntılı. Tam şu düzlükte biraz böyle bir 5'e atmaya çalışsam ne olur sizce? Vallahi attım arkadaşlar. Saatten sonra olan oldu. Haydi Axor. Anam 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 anam. Dayıcım dayıcım çok affedersin dayıcım. Gerçekten isteyerek olmadı dayıcım. Çok affedersin arkadaşlar. Bir vites daha düşürdüm maalesef. Ha bu elemanlar yüzüne. Ulan gelmediler gelmediler. Tam ben sollamaya çıktım geldiler. Şaka gibi ya. Hayattaki şansım ya. Hayattaki şansım arkadaşlar. Böyle bir şey olabilir mi ya? Böyle bir şey var mı arkadaşlar? Arkadakine çok sinir oldum ama. Dur ben şu öndekini de sollayacağım. Öndekini de sollayacağım. Haydi Axor'um yap yapıştır bizi de alıştır. Bas. Bas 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 bas. Çıktım sollamaya. İnşallah araba gelmez karşıdan. Haydi bismillah. 30 kilometre hızla basıyorum şu anda. Elemanın yanından doğru. Bunun tırına bir bakayım. Bunun tırı da man. Oğlum ha içine şoför var. Allah! Allah! Dorseyi taktık. Dorseyi taktık. Başkan çok affedersin. Çok affedersin başkan. Bu benim hatamdı. Kusura bakma. Bu benim hatamdı. Kaçıyorum arkadaşlar. Kaçıyorum. Adama vurduk. Allah kahretsin. Şöyle camı da açtım. Sıcaktan yanıyorum içeride. Karkış kıyamet ama biz camlar açık gidiyoruz arkadaşlar. Evet 50 kilometre hız. Ha gayret aslanım. Hadi koçum. Yaparsın koçum. Uçuyor maşallah. Siz 105 ton rampada böyle çekebilen bir araç gördünüz mü? Göremezsiniz arkadaşlar. Gerçekten nasıl çekeceğim? Mümkün değil. Baksanıza yapıştı gidiyor ya. Hay maşallah sana. 60, 61, 62. Hadi aslanım. Hadi boğuldu 62'de. Bir şey kalmadı ya. Gel gideceğimiz yere çok az kaldı zaten arkadaşlar. Biraz da. Aa burası. Burası aynen. Buradaki elemanlar istemiş bu tomruğu. Ne yapacaklar? Burada ufak bir köy, kasaba gibi bir şey var. Buranın yakacak ihtiyacı olarak kullanacaklar herhalde arkadaşlar. Şurada da bir polis merkezi var. Nasıl polis merkezi? Senin Allah cezanı versin. Görmüyor musun be oğlum?
Ben malım.
Görmüyor musun be, yanaşmaya çalışıyoruz buraya be. O nasıl bir geliş be? Arkadaşlar hanımefendi ablamızla ufak bir kaza geçirdik. Arabam da çalışmıyor şu an an itibariyle. Bu videonun maalesef burada sonuna geldik ama yükü ulaştırdık en azından. Bu videoya rekor bir beğeni istiyorum. Allah ne verse beğenileri yapıştırmayı, yorumlarda buluşmayı unutmayın arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşünceye dek hoşçakalın.